Nasıl oluyor sence?
Ay hayatımda gördüğüm en güzel arpa kuşu ya. Böyle bir şey yok. Şunun güzelliğine bak gerçekten tabii.
Gerçekten mi? Tamam, bir de Melike Hanım'a soralım o zaman.
Evet.
Melike Hanım, bir bakabilir misiniz? Nasıl oldu sizce? Ne düşünüyorsunuz? Yani ben aslında kanatları biraz daha büyük istiyorum ama bu da çok içime sindi. Zaten yumurtalar ve kuş da çok güzel oldu bence. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Çok güzel.
Ben devam edeyim o zaman.
Evet, daha bitmedi. Bak şu sağ tarafta bir boşluk var ya onu aslında.